Merhaba değerli dostlar. Hayırlı hafta sonları. Ben Zafer Ceylan. Grafiklerin diliyle piyasa analizi kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Öncelikle buradaki anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermez değerli dostlarım. Buradaki anlatılanlar size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Evet, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın değerli dostlar. Özellikle <coughs> Trump'ın Çin'e gümrük vergisi uygulayacağım demesiyle maalesef kripto tarafında çok büyük satışlar, bazı kriptocuların vadeli tarafında parasını sıfırladığı haberlerini duyuyoruz. Çoğu insanlar maalesef şu anda bitik bir durumda. Değerli dostlar, bu piyasaya başlamak isteyen veya bu piyasanın içinde olan arkadaşlarım şunu hiçbir zaman unutulmamalı. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu manipülasyonlar olacak. Artık bunu bir tahtacı olarak düşünün, bir patron olarak düşünün, bir dünya lideri olarak düşünün. Trump'ı görüyorsunuz işte. Savaşlardan dolayı daha önce silkeledi. Ne yaptı? Sonra bir barış içerisinde gösterdi. Ne yaptı İran'dan sonra? Yukarı doğru gitti. Evet. Şu anda çok büyük düşüş oldu kripto tarafında. Parası olanlar için de çok üzülerek söylüyorum. Bu da alım bir fırsatıdır. Teknik olarak böyle yorumlanmalı. Evet, çok büyük bir satış geldi. Çok insanlar zarar etti. Kimseye alım fırsatı da vermemiş Binance. Öyle bir söylenti de var. Bu düşüşün arkası büyük bir rally olabilir. Genelde de hep öyle olmuştur. Yani büyük krizler, savaşlar ne olursa olsun elinde nakit olanlar için bir alım fırsatıydı. Tabii ki önden haberi alanlar sattı. Sattı. Parayı zaten katladı vadeli tarafında ve tekrardan dipten yerine koyup yoluna gidecek. Parası olanlar bu fırsatı bilip de alacak ama küçük yatırımcıya gelirsek maalesef hüsran, psikoloji sıfır. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ama bu piyasalarda olduğunuz sürece bu manipülasyonlara kabulleneceksiniz arkadaşlar. Çünkü bankalar da size belli bir şeyleri imzalatıyor değil mi? Belli bir şeyleri soruyor. O yüzden bu piyasalarda olduğunuz sürece bu manipülasyonlar hep olacak arkadaşlar. Geçmiş yıllarda ben Türk borsasında Erdoğan Naci Ağbal'ı aldığı dönemde bir ev parası kaybetmiştim. Tabii ki o ev parasını da kazanmıştık borsada. 9 gün boyunca düştü. Yani Biraz da tabii benden kaynaklı, hem de tabii ki benden kaynaklı derken ben biraz satmamakla direndim ama çünkü zaten çok büyük zarar vardı. O yüzden satmamak zorunda kaldım. En dibe düştükten sonra da maalesef çok büyük ciddi bir şekilde paraya ihtiyacım vardı. Kalanı da hem krediyi kapattık, bilmem kredi pozisyonum da vardı. Ondan dolayı bir ev parası yedik. Ne oldu? Ben orada borsaya küstüm. Borsaya küstüm. Manipülasyon yapılıyor diye. Kripto tarafına gittik. Baktık yine manipülasyonun kralını kripto tarafında da yapıyorlarmış. Tamam mı? Bugün ABD'ye gitsen aynı şekilde arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin. Hani altın olsun ne olursa olsun. Şu bir gerçek arkadaşlar. Uzun vadeli yatırımcı olduğunuz sürece kesinlikle kazandığınızı, mesela kazandığınız örneğin 1000 dolar kazandınız. Bunu cebinize koymadığınız sürece herhangi bir karınız yok. Aynı şekilde zarar ettiğiniz zaman da siz satmadığınız sürece herhangi bir zararınız yok. Tabii ki o anda psikolojiniz bozulabilir. Sinirleriniz bozulabilir. Eğer vadeli tarafında değilseniz yapmanız tek gereken bütçenizin yettiği kadar düzenli bir şekilde yerine koymak. Sadece burada zaman kaybı olur. Çünkü niye diyecek olursanız bakın dünyanın her tarafında manipülasyon oluyor değil mi arkadaşlar? Gidin herhangi bir grafiğe bakın. Örneğin şuradan vereyim. Borsa İstanbul'da tarihsel olarak veriyorum. Bakın 2025 yani yeni bir grafik. 2025'in Ağustos ayında 26'sında düşüyor. Tamam, dibe geliyor. Tepeden alan ne yaptı? Tabii ki zarar etti. Düşerken tam tersine bakın düşüş bölgesine, alım bölgesine geldiği zaman alması gerekirken tam tersine panik satışı yapıyor. Bu yanlıştır. Siz eğer gidip tepeden alıyorsanız, eğer size tepeden birisi aldırıyorsa, birincisi o tepeden aldıran size yanlış grafik gösteriyordur. İkincisi de eğer siz o insana güvenip de o tepeden alıyorsanız o da en büyük bir yanlıştır arkadaşlar. Demem o ki bakın düşmüş, geri aynı seviyesine gitmiş. Daha eski seviyelerden gösterecek olursam bakın daha önceki zirvede düşüyor ve zirve geçiliyor. Bu her zaman uzun vade böyle arkadaşlar. Tamam mı? Burada sadece Nisan'la Ekim arasında kaybolan bir zaman olmuş.
Bu bütün piyasada böyle işler arkadaşlar. O yüzden burada kaybeden arkadaşım küçük yatırımcı olur. Çünkü düşerken panik satış yapar. Tam tersine dediğim gibi alım noktalarına gelmiştir. Alacağına korkudan panikler, tekrardan oyuna dahil olur. Bu sefer iş işten geçmiş olur. Çünkü daha önce elinde 1000 lot vardır. Zararına satıp tekrar aldığında bir bakmıştır ki elinde 500 lot kalmıştır. Geçmiş olsun. Çok büyük yanlış. Burada dediğim gibi en büyük strateji kesinlikle bütçen yettikçe az da olsa yerine koyup beklemektir. Örneğin bir örnek daha verip ondan sonra grafiğe devam edeceğim arkadaşlar. Burada 10.900'den aldı. Zarar. Tamam, düştüğünde zarar. Tamam mı? Kaç düşmüş? Evet, %18, %20 diyelim. 1 milyonunuz vardı. %20 gitti. Ne yaptı? Total olarak ortalama hesaplayak. Kaldı 800 bininiz. Burada panik satışı yaparsanız geçmiş olsun. Tamam, geçmiş olsun. Çünkü 200 bin liranız çöpe gider. Ama burada bekleyip de, bakın burada bekleyip de tam tersine biriktirmeye devam etseydiniz, ne olacaktı? Tekrardan bakın buradan örneğin paranız vardı. Tekrardan 1 milyonluk daha aldınız. Sadece bakın bu örnek. Belki 50 lira koyabilirdiniz. Belki 100 lira koyabilirdiniz. Belki 1 milyon, belki daha fazla aldınız. Örneğin ben 1 milyonluk aldın. Hani 200 lirada zarar ettin. Tamam mı? Buradan tekrar yerine gittiği zaman bakın aşağıdaki 1 milyonluk aldığım mal %30 kar. %300. Pardon, düzeltiyorum. %30. Yani koyduğum 1 milyondan %30 kazanıyorsun. 300 bin lira para kazanmış oluyorsun. Bir de şurada var. Tamam mı? Belki burada matematik olarak yanlış hesaplayabiliriz. Tamam mı? Şimdi maliyetini de aşağı çekmiş oluyorsun burada. Maliyetin hesaplamak lazım. Burada o %30 giderken para kazandın. Bir de şurada var üstüne biraz koyduğun zaman. Hadi o %10'da falan da buradan çıksa totalde %40. Yani demem o ki ne? Her koyduğunuz aşağıda zaman geçse de ne yapacaksınız? Burada %40'lan yukarı gittiğinde kar satışı yapacaktınız. Ama panikle satış yapan maalesef burada çok büyük zarar etmiş olacak. Evet değerli dostlar, kripto tarafına yine geçmiş olsun diyorum.
Hatta bir fenomen kendini öldürmüş herhalde kendi aracında. Gerçekten de çok yazık. İnsanların psikolojisi şu anda çok sıfır. Ben de 10 senedir bu piyasadayım arkadaşlar. Dediğim gibi anlattım mı biraz önce? Yine tekrar anlatayım olmazsa. 2019-2020 işte o Naci Ağbal döneminde bir ev parası kaybettik. Tabii onu ben kazanmıştım. Kazandığımı kaybettim. Ama yine de benim psikolojim bozuldu. Sonuçta bir ev parası kazanıp da tekrardan o parayı kaybetmek benim için acı bir gerçekti. Yani en büyük sebep nerede? Erdoğan'ın Naci Ağbal'ı görevden alması. Çok büyük bir yanlıştı. Zaten enflasyonu da o patlattı, açık ve net söyleyeyim. Bugün yaptıkları politikalar yüzünden kesinlikle şu anda dünyada herkesi ikiye katlamış durumdayız. Bazı AKP'li arkadaşlarım olabilir ama kimsenin zoruna gitmesin. Bunlar acı gerçeklerimiz arkadaşlar. Gidin bakın. Dünyada ekonomi olarak herkesi ikiye katlamışız enflasyonda. O yüzden kimsenin zoruna gitmesin. Küstüm orada ben. Küstüm. Borsaya küstüm. Kripto tarafına gittim. Kripto tarafında maalesef baktım ki ne, orada da daha büyük manipülasyonlar oluyor arkadaşlar. O yüzden kendinize şu yanlışı yapmayın. Yani tamam, portföy yapabilirsiniz. Portföyünüzde altın olur, ABD borsası olur, kripto olur, borsa olur. Türk borsasına küsmeyin arkadaşlar. Kesinlikle küsmeyin. Ben küsüp de gitmeseydim şu anda bir milyonerdim, açık ve net söyleyeyim. Yine tekrarlıyorum. Kripto tarafına gitmeseydim ben bugün milyonerdim Türk borsasında. Çünkü o zaman elimde çok güzel hisseler vardı. Mesela bunlardan bir tanesi PGO'ydu, biliyorsunuz şu anda iki kere isim değiştirdi. Yani bölünmüş halde şu anda zaten 50 lira. Bölünmüş halde artık 150 TL mi gitti, 200 TL mi gitti, öyle bir şey oldu. Yani düşünün yani. Paraya bak. Müthiş para kazanmıştım. Tek o değil yani. Malt vardı. Malt elimde 100 liradan 1500 lira gitti. Çok hisse var. Bunun gibi sayamayacağım bir sürü hisseler var. Torunlar vardı mesela 2 liradan şu anda 70-80 lira. Yani çok bunun gibi çok hisse var arkadaşlar. Arkadaşlar anlatamam yani. O yüzden kesinlikle trade yapmak çok ayrı bir sanat arkadaşlar. Ekran başında olmak lazım. Çok büyük bilgiler olması lazım. Tekniği iyi çalıştırma bilmek lazım. Burada stratejilere uymak lazım. Sat dediği zaman satman lazım. Al dediği zaman alman lazım. Bunlara uyman lazım. Bunlara uymasan da maalesef kaybedebiliyorsun. Maalesef şunu da yapabiliyoruz.
Bizim Türk insanı bazı çok insan çok zarar ettiği zaman satmıyor. Tamam. O doğru, eyvallah ama bir de geri yerine koymaya becerebilse, tamam mı? O zaman paranın içinden geçecek. İkincisi de ne? Çok yükselmiş, daha gidecek diye satmıyoruz. Orada maalesef bir strateji yapamıyoruz. Orada yine kazandığımızda kaybedebiliyoruz maalesef. Evet. Bir de maalesef Cuma günü kapanışında biliyorsunuz yani aslında herkes fenomen olsun, herkes paylaşıyor. Herkes kendine bir malzeme arıyor. Haber kanalları işte yok takipçi çok olan insan veya insanlar takipçisini kasmak için, takipçi getirmek için herkes bir şeyler paylaşıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu da çoğu insan yanılacak, kimisi de tutturacak. Ben ona bakmam arkadaşlar. Şimdi haber baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu gibi bir haber, açık net söyleyeyim. Yani öncesinden bilen insanlar ne yaptı? Beklentiyi sattı. Haberi alan insanlar sattı. Ne yaptı? Nakide geçti. Panikle satış yapanların malını topladılar. Bakın. Öyle yaptılar mı? Yaptılar. Ne oldu? Ki onun yine Borsa İstanbul yine üstüne attı. Bazı hisseler üstüne atamadı ama bazı hisseler de katladı gitti arkadaşlar. Çoğu hisseler geldiği yere gitmedi ama endeks o günkü Ekrem İmamoğlu haberiyle çok büyük döküldü. Tamam, yine onun üstüne de attı. Hangi ne zamandı bu tarihe bakalım. Evet. Herhalde şu bölgeydi değil mi? Evet, şu bölgede İmamoğlu'nun haberiyle çok büyük sert düşüş yaşadık. Yine bakın arkadaşlar, yine diyorum. Her zaman büyük krizler alım fırsatıdır. Tabii ki elinde olan arkadaşlar için, parası olanlar için her zaman krizler alım fırsatıdır. Bakın burada da bir düşüş yaşadık. İşte buradaki düşüşte yine buradaki düşüşlerde özellikle yine HSB yabancı kurum, ondan sonra Bankof'un satışları var. Dünkü haberle anlıyoruz ki ne? Bu insanlara önceden haber servis edilmiş. Gerçekten de çok yazık. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben bu hükümeti hiçbir zaman desteklemedim, desteklemeyeceğim. Politikaları her zaman yanlış. Bu insanlar bir gün bunun cevabını verecek. Yani biz şunu yapalım. Erdoğan'a biz Cumhurbaşkanlığını ölene kadar verelim. Kurtulalım arkadaşlar. Biz kurtulalım ya, yeter yani. Nedir bu enflasyondan çektiğimiz borsadan yıllardır düşmesi? Ama yine diyorum bakın. Bu yapılanların sonucunda parası olan yüklü bir şekilde tekrar dip seviyesine kalkınca güzel paralar kazanıyor.
Şimdi bakalım Mansur Başkan'ı da aynı şekilde operasyon yapıp içeri mi alacaklar? Bu hükümetten ben her şeyi beklerim. Açık ve net söyleyeyim. Ben bu hükümetten her şeyi beklerim. Hiçbir zaman desteklemedim de desteklemeyeceğim. Ya küçük küçük söyle kuşum. Cici kuşum. Evet, bu arada yanında bir kuşum var. Muhabbet konuşuyor da. Cici kuş. Evet dostlar. Normalde ben teknik olarak Borsa İstanbul'da açık ve net söyleyeyim. 12.500-13.000'leri bekliyorum. Açık ve net söyleyeyim. Bunu dolar bazında defalarca anlattım. Şimdi yine söyleyeyim burada. Efendime söyleyeyim. Bakın burada İmamoğlu davasında burası bir saniye hangi bölgeydi? Ha, şu bölgeydi. Hadi geçmişte de var. Bakın arkadaşlar. Büyük gepler, büyük gaplar, tamam mı? Büyük gepler, büyük gaplar eninde sonunda hep alınır. Bakın bunlar hep yukarıda. Biz tarih hemen verelim. 2024 Ağustos'ta düşüş, gepli düşüş, tamam mı? Ne yapmış? Gitmiş almış. Sonra yine büyük bir gepli düşüş, tamam mı? Ve gittik onu da aldık. Teknik olarak bakın hep düşse de ne yapıyor? Tekrardan o gap'i alıp yukarı doğru gidiyor. Şu anda piyasaya baktığım zaman açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım piyasa ne yapar ne der. Normalde bu bir dönüş mumudur, tamam mı? Buradaki yaptığı bir alçalan kama formasyonu vardır. Normalde bakalım bu bir dönüş mumu dediğim gibi. Özellikle 4 saatlikte aldığım zaman ama böyle haber akışlarında çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hem Trump'ın açıklaması hem de Mansur Başkan'a piyasada konuşulan haber şu anda Borsa İstanbul'da da özellikle vadeli tarafında Cuma günü sanırsam taban yedi herhalde. Bir panik var. Herkes bir şeyler yazıyor. Benim umurumda değil. Ben hiçbir zaman artık bu saatten sonra panik satış yapmam, izlerim. Yani bakalım ne kadar etkili olacak. İmamoğlu kadar etkili olacak mı? Ki burada gap boşluğu da bıraksa dediğim gibi elindeki olanlar panik satanlara geçmiş olsun diyeceğiz. Beklemesi bilen arkadaşlarıma da sabır dileyeceğim. Çünkü onlar beklediği zaman para kazanacak. Parası olanlar almaya devam ettiği sürece kazanacak dip seviyelerde. Şu anda özellikle 4 saatlikte baktığım zaman evet bir alçalan kama formasyonu görüyorum. Bir uyumsuzluk görüyorum. Yani grafik olarak sonuçta yukarı doğru patlama gelir. Ama dediğim gibi bu haber akışı ne kadar etkili olur? Bunu pazartesi günü göreceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal bir satış gelecek gibi görünüyor yani bu haber akışına. Çünkü Yani BOFA ve HSB satmış dediğim gibi bir aydır falan 2-3 haftadır devamlı satıyor. Bunlar niye nakide geçti? Çünkü bunlar salak değil. Haberi önceden aldı. Tamam hadi geçmiş olsun bize diyelim. Bunlar niye nakitte bekliyor? Şimdi düşsün de kerizler satsın da biz kerizlerin malını ucuzdan alak. İşte bu dünya böyle bir dünya. Adaletin olmadığı bir dünya. Adaletin olmadığı bir dünya. Normalde çok güzel bir trend var. Teknik olarak. Ne kadar çalışacak hep beraber göreceğiz. İşte muamma bizim dünyanın öbür tarafında da osursalar bizim borsa düşüyor. Başka dünyada savaş var, bizim borsa düşüyor. Yani abuk subuk habere her zaman maalesef satış yok. Yani manipülasyonu her zaman borsa açık arkadaşlar. Bunu da başında anlattım. Bakalım şu anda 4 saatlikte teknik olarak konuşacak olsam bu teknik yukarı gitmeli. Bakın yine diyorum. Teknik olarak bu yukarı gitmeli. Ama bakalım görelim ne yapacak. 4 saatlikteki uyumsuzluk çalıştıracak mı çalıştırmayacak. Şimdi değerli dostlar şöyle bir de haftalıktan gidelim. Tamam, haftalıktan gidelim. Çünkü haftalık üzerinden gidersek arkadaşlar biz ne yapabiliriz? O zaman güçlü destek direnç bölgelerini yakalama ihtimalimiz var arkadaşlar. Tamam mı? Evet değerli dostlar, şimdi kanal dibimize baktığım zaman özellikle bakın şöyle günlüğe de geçmeme gerek yok. Şu bölgeyi görüyor musunuz? Bakın şu bölge hani bizim tutunduğumuz bölge 10.690 falan civarında. Bu trendde çok güzel çalışıyor. Bir filama formasyonu da var. Bu filama formasyonunun doğru dediğim gibi yani ben 12.500'ler 13.000'leri de bekliyorum. Aslında dolar bazında burada da var o harmonik formasyon ama göstermeyeceğim. Bazıları çalıyor. Dolar bazında da bir harmonik formasyonumuz var bizim. Tamam mı? 310 doları gösteriyor arkadaşlar. 310 ne? 310 da çünkü bizim gap boşluğumuz var. Dedim ya geçmiş yıllardaki hep gap boşluğumuzu aldık. Ve alacağız da. Şimdi burada değerli dostlar yani biraz uzun vadeli bakış açısından söyledim. Kötü senaryoda ne olabilir? Bakın kötü senaryoda arkadaşlar daha önceki şurada bakın 10.264 seviyesi var. Bakalım piyasa ne kadar tepki verecek. Efendime söyleyeyim.
Biz aslında şuradaki düşüşte, tamam, şuradaki düşüşte şahsen ben 9900'lere kadar gelmesini bekliyordum. Bir ihtimale kadar zaten onda da bilene 10.300'den 9900 seviyesini vermiştik. Tamam mı? Neden vermiştik? Çünkü buraya kadar gelme ihtimali vardı arkadaşlar. Yani en kötü senaryoda eğer biz baktığımız zaman eğer 10.530'un altında kalırsak bu senaryoyla, bu haber akışıyla o zaman maalesef düşüşler göreceğiz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Tamam mı? Dediğim gibi trend olarak bize saatten gösteriyor. Eğer biz bu trendin altında 4 saatlik günlük kalırsak kötü olur. Hadi maksimum niye ne diyelim? 10.600 de desek olur yani. 10.600'ün altındaki bir de lineer bakalım, yanılmayalım. Hemen logaritmik olarak bakmamışım. İkisi de aynı gerçi, seviye fark etmiyor. Evet, ikisi de aynı seviyelerde değerli dostlar. Yani biz 10.600'ün altında bizi biraz sıkıntılar bekliyor değerli dostlar. O zaman 10.262'ler 9.957'lere kadar bir senaryo izleriz. Daha kötüsü ne olur değerli dostlar? Eğer Mansur Başkan'ı da eğer içeri alırsalar o zaman bize çok büyük geçmiş olsun derim arkadaşlar. Böyle bir şey olursa İmamoğlu gibi bir düşüşler olabilir. Şöyle bir bakalım. Hemen bir bakalım. Yani düşüşte ne kadar? %18, %19'luk. Biz buradan Mansur Başkan'ı da alacaklar olsa desek içeri. Tamam, %19'luk. Maalesef yine bizi of of kötü. Yine 8600 ama ne olabilir? Şuralar olabilir. 9200'ler. Hani buraları konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani Mansur Başkan alırlarsa 9000'e tekrar gelir mi? Her şey olabilir arkadaşlar. Bu hükümetten ben her şeyi beklerim. Çünkü biliyorsunuz o adam koltuktan indiği zaman çok kişi, aktörlerin çoğu yargılanacak. Çok kişi yargılanacak. O yüzden büyük sıkıntılar olur. Buraları konuşmak istemiyorum ama inşallah o günleri görmeyiz. Normalde konuşmayacağım şeyleri konuşuyorum arkadaşlar. Bakın. Konuşmayacağım şeyleri konuşuyorum burada. İnşallah bunlar olmaz. Yani şimdilik bakalım.
Hani derler ya, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal diyorlar ya. Yani şu anda o durumdayız. Burada sizlerden ricam, dediğim gibi kesinlikle panik satışı yapmayın arkadaşlar. Psikolojinizi bozmayın. Şunu yapabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz değerli dostlar. Karda olduğunuz hisseleri verip belli bir strateji doğrultusunda terste kaldığınız hisselere yayabilirsiniz arkadaşlar. Yine tekrarlıyorum. Karda olduğunuz hisseleri satıp zarardaki olan hisselerinize paylaştırabilirsiniz. Yani onu gün içerisinde yapmayın. Yani böyle bir haber akışı 2-3 gün sürer ki bakın şurayı da açık ve net söyleyeyim. Haber akışları uzun vadeli değildir arkadaşlar. Unutmayın. Bakın İmamoğlu'ndan sonra düştük, biz hızlı bir şekilde tekrar yukarı attık. Haber akışları sadece günübirlik 2-3 gün düşünülebilir. Veya 1-2 haftalık, o haberin akışına göre değişir. Tekrardan bir alım fırsatı verir, sert bir şekilde yukarı gider. Açık ve net söylüyorum, satış gelse bilene, bakın normalde benim şeyde harmonik formasyonda çalıştığım 310 dolar, tamam mı? Bakalım çalışır mı çalışır mı? Dediğim gibi günlükte bilene hem TL bazında hem dolar bazında şey bıraktı bize. Dönüş mumu da bıraktı. Bakalım hayırlısı olsun. Bakın arkadaşlar. 289 310 dolar. Öyle ya da böyle biz bunları göreceğiz arkadaşlar. İster panik satış yapın, ister yapmayın. İster korkun, ister korkmayın. Korkanlar zaten belli bir süre sonra çok büyük pişmanlık yaşar. Çok da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi ben 310'u hatta 340'ları öyle ya da böyle göreceğimizi düşünüyorum. Artık buradan sonrası piyasaya kalmış bir şey. Göreceğiz kimler panik satışı yapacak, kimler alacak. Hep beraber şahit olacağız. Ben düştükçe toplamaya devam edeceğim. Başkasını bilmem. Bu arada bazı AK Partili kardeşlerimiz de burada belki yorumlarıma kızacaktır. Hiç umurumda değil. Ben acı gerçekleri konuşuyorum burada. Benim cebimde para gidiyor. Canım yanıyor yıllardır.
Ki Naci Ağbal döneminde de yandı zaten. Evet, çok uzatmayacağım dostlar. Teknik olarak yorumladım. Görüşlerimi de anlattım sizlere. Bol kazançlar, hayırlı günler.